Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hayvancılığa yeni başlayacak arkadaşlar için bilgilendirme videoları çekiyorum. Bu üçüncü bölümümüz. Zaten ilk iki bölümümüzü izleyen arkadaşlar bilir konuyu sıralamalı olarak geçtiğimi. Şimdi ilk bölümde ne oldu? Hayvan alma kararını verdik. İkinci bölümünde de mera, su, barınma ve hayvan özelliklerini bilerek hayvancılığı iyice kafamızda yerleştirdik. Uygun bir şekilde geliyor. Mera, su durumu uygunsa. Ardından arkadaşlar güzel bir şekilde hayvanımızı aldığımızda muhakkak ki misal şu anki zamandan size örnek vereyim. Yaz aylarında aldıysak hayvanımızı yazın erken saatlerde meraya çıkartmamız gerekiyor hayvanı. Çünkü sıcaklarda hayvan otlamaz. Sabah erken saatte otlatıp öğlen arası ikindiye kadar hayvanımızı yatırmamız lazım. Akşam üzeri de hava karanlayıncaya kadar otlatmamız lazım hayvanımızı. Ha tabii biraz daha sıcak iklimler için gece otlatması da yapıyorlar ama ben kendimden örnek veriyorum çoğunlukla bizim bölgemize göre. Bizim bölgemize göre konuştuğum için sabah erken, akşam geçe kadar öğlen arası yatırma, gece de yatırma sistemi. Bu şekilde yaparsak hayvanlarımız hem güzel kilo alırlar hem verim olarak yüksek duruma gelirler. Bir de arkadaşlar misal koç en aşağı 25 koyuna bir koç olması lazım. Şimdi 25 koyuna illa tek koç bırakmanıza gerek yok. Çok fazla da gerek yok. Tek koç bırakmamızın sebebi hayvanlarda misal kısırlık durumu olabilir koçlarda. Onun için büyük koçun yanında bir tane de kuzu koç falan olabilir 7-8 aylık. O şekilde yaparsanız işiniz daha garanti olur bu hayvancılıkta. Ardından hayvanlarımızı yaz aylarında 15 günde bir mineral ihtiyaçlarını karşılamak için muhakkak tuz verin. Arada bazen şeker verimi de yapabilirsiniz 15 günde bir. Bu şekilde yaparsanız hayvanlarınız hem vitamin mineralini o misal tuz olsun, şeker olsun onlardan alır. Hem vücut koçlanma daha çok yapar hayvan, çabuk yapar. Arkadaşlar sonbahar aylarına doğru geldiğimizde illaki yağmurlar falan başlayacak. Bunu ileriyi düşünün. Onun için yazdan biraz kuru gübrenizi falan doldurun. Hayvanlar şu an kuru pislediği için gübrelerini çuvallara koyun. Bu bize sonbahar ayında ve kuzu zamanı çok işimize yarayacak. Sonbaharda hayvanların üstü ıslakken illaki ahırı da ısıtacak. Kurulamak için kuru gübre kullanalım. Her zaman kepeğe para veremeyiz. Kepeğe para veremeyiz. Ardından kışın kuzularımız doğduğunda illaki onlar çok işeyecekler anne sütünü emdiği için. Altları ıslak olacak. Islak olduğu zaman hayvan çabuk hastalanır ve bunun için kuru gübre atarsak hayvanlarımızın hastalanma oranını çok düşüğe indiririz. Bu şekilde yaparsak rahat ederiz arkadaşlar. Kış ayları olduğunda hayvanımızı çıkartamadığımızda düzenli bir şekilde sabah otunu, Öğlen otunu, yemini, akşam otunu, yemini, suyunu düzgün bir şekilde verip bakmamız gerekiyor. Yoksa hayvanlarımızdan verim alamayız. Kuzu zamanı olduğunda gerekirse yakın gebe hayvanlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yakın gebe hayvanları hep gözetim altında tutup doğuracak mı, ne zaman doğurur? Çünkü doğumlarda zorluk olabilir. İkiz doğum yapabilir. Kuzular misal rahime beraber düşer. Orada ölümler olabilir. Gerekirse müdahale etmek gerekebilir. Güzelce ağız sütünü emdiler mi, emmediler mi ona da bakmamız gerekiyor. Bir de kuzuları ne olur? Güzelce sabah akşam annesini emzirdiğimizde bir hafta 10 gün sonra önüne kuru ot olur. Yonca, yulaf. Ardından yem vermeye de başlanır. Bu şekilde kuzularımızı büyütüp onları da güzel bir şekilde 3 ay, yaklaşık biz bir 90-100 gün emziriyoruz. 3 ay kadar emzirdiğimizde kuzularımız zaten 3 ay sonra canlı 30-35 kilolara gelmiş olur inşallah güzelce baktığınızda. Onun sonrasında da arkadaşlar 30-35 kilonun sonrasında da zaten annesinden ayırın ve satış şekline getirin. Şimdi durum bu şekilde. Bir de size şunları anlatmak istiyorum. İlaçlarla ilgili, hayvanlarda kullanacağınız ilaçlarla ilgili. Yazın hayvanımızı aldık. İlaç hususunda da veteriner gibi her şeyi hayvanlara uygulamak için hayvanlarımızı ilk aldığımızda parazit hapı ve parazit iğnesi kullanmamız gerekir. Ardından kışa doğru sonbaharda hayvanlarımıza karma aşı muhakkak. Eğer ki yapılması gerekiyorsa tarım ilçe tarafından şap, çiçek aşısı, bunları muhakkak yapmanız gerekiyor. Ardından kış geldiğinde koyunlarımız doğum yaptığında parazit hapı doğum yaptıktan sonra kuzularımıza vitamin takviyesi olarak da yeltif, selenyum vurmamız gerekiyor. Misal çok soğuk havalarda şunu da yapabilir arkadaşlar. Hayvanlarımız eğer çok üşütür, yerimiz de biraz ıslaksa hayvanlarda bozça hastalığı başlar. Yani soğuk algınlığı gibi bir şey. Onun için de ilaçlar var. Onlardan yapabilirsiniz. Hayvanlara çok dikkat etmek gerekir. Ardından ilkbahara geldiğimizde tekrardan hayvanlarımıza yine karma aşı yapmamız gerekir. Duruma göre çok farklı ilaçlar var tabi. Onları çözümlemeniz gerekir. Bir de arkadaşlar düşünün. Kuzumuzu artık büyüttük. Güzel bir şekilde bu hayvancılığı yapıyoruz. Kuzumuzu büyüttüğümüz zaman arkadaşlar internete girip Ulusal Et Konseyi'nin paylaştığı, her hafta paylaştığı bir karkas et fiyatı vardır. Küçük başta eğer ki besi kuzusuysa, dışarıda gezmiyorsa, kendi deneyimlerimden söyleyeyim.
Eğer bir kuzu canlı 40 kiloysa 20 kilo rahat karkas et verir. Bilginiz olsun. Yani yarı yarıya verir. %50. Eğer ki Uko'nun şu anki fiyatları 180 lira falan. Canlı 40 kiloluk bir kuzunuzu ne olur? 40 kilo, 20 kilo 180 liradan 3600 liraya kadar bir fiyat belirlemeniz gerekiyor. Tamam, yerine göre, ihtiyaca göre fazlasını da alabilirsiniz. İhtiyaç yoksa duruma göre altını da alanlar olur. Fiyatınızı da o şekilde belirleyin. Erkeklerinizi ister duruma göre büyüttüğünüzde kurbana bırakabilir. Yetişiyorsa eğer, erken olduysa kuzunuz. Duruma göre kesime de verebilirsiniz. Dişileri de aynı şekilde. Dişileri belki damızlığa, hayvanınız iyi ırksa, güzel de bakmışsanız damızlık vasfı olarak, damızlık olarak da satabilirsiniz arkadaşlar. Ardından kesimlik olarak da. Hayvan satışını da bu şekilde yapın. Özellikle ve özellikle uyarıyorum sizleri. Kesinlikle yani çok kapı komşunuz, tanıdığınız, güvendiğiniz birisi olmadığı sürece yabancı kişilere veresiye mal kesinlikle vermeyin. Çünkü emekleriniz zayi olur. Siz misal bir hayvana 3000 liralık hayvana 5000 lira istiyorsanız, karşı taraf kabul ediyorsa, yani toptan alıyorsa o adam dolandırıcıdır arkadaşlar. Çünkü malın iki kat üstüne fiyat vermez. Ha satılır. Mal nasıl satılır biliyor musunuz? Canlı hesabına göre 3000 lira tutuyorsa eğer kesim hesabına göre. Ama bu hayvanda damızlık vasfı yüksekse dişi kuzularınızda tamam, onları satabilirsiniz. Belki iki katına bile satabilirsiniz. Çünkü hayvan damızlık vasfı taşıyor. Damızlık vasfı taşıyan hayvanlarda fiyat biraz daha yüksek olur arkadaşlar. Size anlatacaklarım 3. bölümde şimdilik bu kadar. 4. ve son bölümü çekeceğim. Onda da hani ilk bölümde kötü yönleri anlattık ya. Bunda da çok iyi yapabileceğimiz hayvancılıktan eğer bu şekilde düzgün yaparsak, şu ilk iki bölümdeki uygulamaları yaparsak, bakım tarzı olsun, ondan sonra yer tarzı olsun, o şekilde yaparsak arkadaşlar 4. bölümde anlattıklarımı muhakkak ki verimini alırsınız. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.